Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi beş Eylül Perşembe gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün yine yoğun bir maç programım var. Ee, Avrupa ağırlıklı. Ben de her zaman olduğu gibi sizler için çok güzel üç tane tahmin hazırladım. Fakat bugün videoyu çok kısa çekmek istiyorum. Sohbetimize başka bir gün yaparız umarım. Ee, sizlerden ricam lütfen sadece videoyu beğenin. Onun dışında başka bir arzum yoktur. Hadi bakalım günün tahminlerine geçelim. Avrupa ile açılışı yapalım. Go Ahead Eagles'la F C B C karşılaşıyor. Ev sahibi Rüzgar'ı bana göre bu maçta arkasını alır ve rakibinin de çok da fazla direneceğini düşünmüyorum. O yüzden ev sahibinden net bir galibiyet bekliyorum. Oranı da bir nokta seksen ikiye değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, günün ikinci karşılaşmasında Utrecht'le Lyon karşılaşıyor. Yine bir Avrupa Ligi mücadelesi. Ben açık bir oyun ve bol bir şut bekliyorum. Ve haliyle de gol verimi aşılacaktır. O yüzden tahminim iki buçuk gol üstü, oranda bir nokta elli sekiz değerlendirenlere hayırlı olsun. Final maçımızda sizi La Liga'ya götüreceğim. Real Oviedo ile Barcelona karşılaşıyor. Bence Barça erken baskı kurar ve ilk devre önde girer. O yüzden burada tahminim çok net, ilk yarı iki. Oranda bir nokta kırk altı değerlendirenlere hayırlı olsun. Yani bence güzel tahminler oldu. Ne dersiniz? Bu üç maçın toplam oranı yaklaşık dört nokta yirmi falan yapıyor. Tabii isterseniz hepsini oynayın ya da içinden alın. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Bugün yine aynı zamanda gruplarımda kasa ikili, kale gibi çok güzel oyunlarım da olacak. Gruplarıma katılmayı da ihmal etmeyin. Ücretli de olsa bana Telegram'dan D M atmanız yeterli. Ben linkleri yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.